Zaten çek ya rakibimize alırsın.
Hadi bu maçı kazanırsak lider çıkarız. Maçı kaybedersek ya 3. ya 2.yiz.
Maçı kaybedersen istifa zaten. Enes hocam giymiş siyah takım elbisesini. Hadi Çalhanoğlu. Ayağı temiz onun. Çok iyi verdi lan. Barış, Barış vur. İşte bu.
Enes Hoca istifa diyenler yok.
Ben hala milli takımda Suriyeli hocam <laughs> gözümde.
İlk yarı bitti. Değişiklik lazım hocam. Bence Tosun Paşa'yı ben çıkarmaya düşünüyorum. Hiçbir şey yaramadı.
Mantıklı.
Herkes duysun ve bilsin ki hakiki Tosun Paşa benim. Tosun Paşa mı? Peki bu kim? Sahi ben kimim Tosuncuğum? Yoksa şimdi ben İbo Paşa mı oldum? Öst!
Hem de nasıl top aldı gördün mü?
Güzeldi.
Adam aldı pasından aldı. O yakın güzel oynuyor abi. Sen adam dinamik dinamik.
Aferin, aldık aldık aldık.
Lan.
Sakin. Güzel çıktık.
Helal Özcan.
Ver pasını.
Özcan.
Ver pasını.
Özcan'dan bir şey. Çelik.
Çevir arkaya.
Çelik'ten.
Çok iyi.
No.
Anasını satayım ya.
Çok iyi.
No. Oğlum niye şut vuramadı o ya?
Adam bozdu. Sakin sakin sakin.
Hadi oğlum Mert tut. Mert içeride mi tuttun? Ne yaptın?
Sakin.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Sakin.
Mert nereye fırlatıyorsun amına?
Tamam, bir nefes aldık abi, sakin.
Hadi. Ha. Oğlum iki yemek lan.
Kapatalım.
Oğlum kendi kalesine atıyor. Ve kazandık.
Güzel.
Bakalım kimle eşleşmişiz? Ben onu merak ettim. Oğlum İsviçre'de nasıl oynuyor hiç bilmiyorum ki.
Son 16'dayız Enes.
Son 16'yı biz alırız da İsviçre nasıl bir takım bilmiyorum.
İlk başta kulağa garip gelebilir ama İsviçre milli takımı 2006'dan bu yana son 5 Dünya Kupası'nın hepsine katıldı. Ayrıca 2004'ten bugüne kadar son 6 Avrupa Şampiyonası'nda sadece Euro 2012'ye katılamadılar.
İsviçre neredeydi abi? Güney Amerika'da mıydı?
Afrika'da hayatım.
Afrika'da.
Hı. Çevir.
Çok güzel pas.
Arda bir daha.
Arda'dan bir şut.
Endoye. Ferdi girdi araya.
Verdi.
Hadi oğlum. Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Aktürkoğlu indirdi kafayla, vuruş geldi.
Orkun vurdu, harika gol! Orkun Kökçü! Belgrad'da Türk gecesi! Önce Kerem, şimdi Orkun!
Bok gibi ele oynamış olabilir.
Aldı pasını da verdi Arda Güler. Barış'ın koşusu var.
Abi ben çok yavaş.
Nereye attın amına?
Oğlum Arda yere düşme düşme. Bu Arda'yı oynatmayacağım diğer maçta ya.
Sen Arda yerine Semih'i al bari.
Arda gol gel aslında hadi Arda.
Arda ver. Hadi Kerem. Kerem vurdu.
Uf.
Kobel.
Kobel var lan kalede.
Çok iyi Kerem, Kökçü. Arda. Arda ne yapıyorsun amına?
Arda Allah belanı versin Arda. Oyun bile yamalı seçiyor.
Demirel'den Hakan'a. Hadi oğlum Hakan. Hakan'dan Barış Alper'e indirir. Derken Kökçü.
Ne oldu ya?
Offside.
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 Ama güzel pozisyondu ya. Adamlar çok zayıf ya.
Derken Demiral.
Bunlar nasıl o?
Ara pası ha. Kökçü aldı topu Barış. Barış merkeze Kerem vurdu.
Penaltı. Penaltı.
Potansiyel elle oynamadan dolayı penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Bir çekil, bir durayım.
Sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel elle oynamadan penaltı. Evet.
Geliyorum abi. Şimdi ben ekrana geldim. Oynat.
Temas anı bu. Oynatalım.
Tamam. Temas anını gördüm. Tamam. Kararın penaltı kartı yok. Kararın penaltı kartı yok.
Penaltı kart yok anlaşıldı.
Evet. Evet.
Penaltı kart yok anlaşıldı.
Eline çarptı. Eline çarptı. Penaltı. Abi penaltıyı Çalhanoğlu atıyor.
Heh.
Penaltı babaları.
Enes kaleci nereye atlayacak sence?
Al.
Milli futbolcumuz topun başında. Hakan geldi. Hakan ve gol! Hakan Çalhanoğlu seriye devam diyor.
Çalhanoğlu. Onun menajerin pası.
Oğlum İsmail.
Aa, koş.
Oo çok iyi indirdi. Barış. Vur oğlum.
Vur.
Vur oğlum. Allah koyayım. Ferdi. Güzel bir orta gelir mi? Arka bomboş. Arka bomboş.
Oy.
Adam öldü koyayım.
İki kere röveşata denedik. Bunlar kanatları iyi kullanıyor da bizim kanatlar güzel oyuncu.
Hop. Ama penaltı yaptıracaksın sandım. Embolo'yu tut. Embolo'yu tut.
Abo.
Çıkın, çık üstüne, çık üstüne, çık üstüne.
Abo.
Mert harikasın Mert.
Mert. Mert abi vallahi Mert kurtarıyor ya. Mert olmasa biz en az 30 gol yerdik.
<laughs>
One minute later.
Ama ön direk o kadar boş bırakılmaz Enes.
Ananı s**eyim. Nazar boncuğu taktırdı adam bize.
Evet. Neyse moral bozma yok.
Ama bir de hızlı.
Moral bozmak yok. Maç hala 2-1. Hala öndeyiz. Hala avantajlı taraf biziz.
Hoca bitir artık, bitir ha.
Bitti. Güzel.
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena.
Hadi bakalım. Ukrayna mı? Aha, Fransa gelmiş.
Enes.
Abo karşı İngiltere.
Enes ölüm grubuna düşmüşsün ama.
İngiltere.
Kapat kapat ışıkları kapat. Sessiz. Sessiz yürü. Kim bunlar abi? Oğlum sus! Bağırarak korkmayın.
Karşıya bak, Hollanda, Çekya, İtalya, Slovakya, Belçika, bu ne ya? Bir de bize bak.
Enes Kan şey diyor, ben 2-1 dedim ben tuttu diyor.
Tamam kanka gel seni öpücük yollayacağım.
<laughs> Şerefsiz.
Abo Mbappe'ye karşı mı?
Enes çeyrek final Enes.
<laughs>
Evet çeyrek finaldeyiz. Fransa'nın karşısındayız.
Çeyrek finalde Fransa ile eşleşmek. Alacağız.
Zamanında Konya'da yendik.
Mbappe'yi alacağız. Mbappe bir hata çıkarsa boku yedik.
6 aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Hernandez üstüne çıktı. Faul.
Ne oldu lan? Bir yerde faullik bir hareket yapmışız. Oğlum bu ne penaltısı ya?
Ne oldu a**ayım? Geri al bakayım bir pozisyon tekrarına gel.
Aha.
Hocam net faul. Bu faule faul vermeyen hakemin lisansını yırtarım. Bu pozisyona faul vermeyen hakemin lisansını yırtarım. Net faul.
Ah bildi be.
Ananı s**eyim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı s**eyim.
Ama Mbappe'de bir atışı var. Oğlum ya daha atağa geçmeden penaltı dedi ya.
Daha kaleciyi göremedik.
Oğlum.
Orada kim varsa almış bu çocuğu.
Abi bunlar bizi s**er atar ya. Koşamıyor lan bunların yanında.
Enes. Enes.
Yavaş lan. Abi bunlar bize s**er atar mapı.
İndir abi onu.
Oha ya.
Koyayım Enes. Bu adamın üstüne çık Enes.
Yeter lan yeter!
Ya abi bu ne, gözünü seveyim ya.
Dakika 31 üçlük olduk a**ına koyayım.
Lan daha kaleye görmedim, bir durun ya. Kaleciyi şimdi gördüm.
Daha gördük.
Hadi oğlum koş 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 koş.
<laughs> Gördük kaleciyi gördük.
Kaleci sarı giyinmiş.
<laughs>
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Ama çok farklı bir paslar var. Artı atakları iyi. Ya var bir gol atak ya. Çok hızlılar abi.
Asla hile yok burada değil mi?
Kante. Kante Kante.
O ne te oğlum, Kante ileride a**ına koyayım.
Adamlar pasları sıfır hata ya. Hadi oğlum.
Abi golü.
Koş lan.
Gol. Gol. Gol.
Gol lan. Haydi o.
Nah ki. Abi ben de geleyim mi? Ya nereye geleceksin a**ına koydum? Milli takımda mı oynuyorsun ya? Kodumun oğlu Kingsley Coman'ı soktu galiba değil mi?
Daş mı fırlattın amına koyayım?
Çevir içeri ya. Çok iyi. Vur.
Ya sabır koyayım ya sabır!
Ya nereye atıyorsun?
Ananın amı. Çok iyi. Çok iyi.
Vur vur.
Ananın amı.
Yok lan bu ne ya? Bu Fransa farklı bir Fransa. Benim bildiğim Fransa böyle değildi.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş. Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Enes Hoca istifa mı koyayım ya.
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Dedim ki ben senden fena.